Herkese merhaba, ben flüt öğretmeni Hüseyin Akın. Artık flüt öğretmeni Instagram sayfama bağlı bir YouTube sayfası da açtım. Bu iki sayfayı birbirine paralel olarak yürüteceğim. Ve artık eğitim videoları serisi çekmeye karar verdim. Bu serinin ilk videosu olarak flüte başlamadan önce en çok sorulan sorularla ilgili bilgiler vermek istiyorum şimdi. İlk önce kısaca bir flütü tanıtayım. Şimdi yapı itibariyle de ikiye ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi benim kullandığım flüt olan açık perde flüt. Bir diğeri de göstereyim. Bu da kapalı perde flüt. Birinde perdelerin aralarında delikler var. Bir diğerinde yok. Peki bu ne işe yarıyor? Biz yeni başlayacaksak hangisiyle başlamalıyız? Eğer profesyonel hedeflerimiz yoksa, bir güzel sanatlar öğrencisi değilsek ya da işte müzik öğretmenliğini hedeflemiyorsak, yani aktif olarak sahnede çalmayacaksak ben kesinlikle kapalı perde flütleri öneriyorum. Çünkü açık perde flütlerde tutuş tekniğinizin hemen hemen kusursuz olması gerekiyor. Ve iyi tuttuğumuz için de iyi bir tekniğe dolayısıyla sahip oluyoruz. Aceliteye sahip oluyoruz, öyle söyleyeyim. Bir diğer konu açık ve kapalı perde flütlerin farkı. Açık perde flütlerde flütün sesi, tonu, tınısı daha yumuşak, geçişler daha yumuşak oluyor. İkinci soru, ne almalıyım, hangi marka flüt almalıyım? Ben uygun fiyatlı flütleri almanızı tavsiye ediyorum. Bütçenize en uygun flüt almanızı tavsiye ediyorum. Olası bir vazgeçme durumunda, çalamama durumunda ya da enstrümandan soğuma, vakit ayıramama durumunda yani elimizden çıkarmamız hem daha kolay olur. Çıkaramazsak da çok fazla üzülmeyiz. Çok büyük bütçeli bir şey almadığımız için ve mümkünse çok fazla bence marka önemli değil düşük bütçeli flütlerde. Olası bir arızada tamir ettirebileceğiniz bir yerden almanızı tavsiye ederim. Yani işte çalarken anlık olarak derste bir şey oldu. Tabii hocanız bunu yetkin bir hocaysa çözecektir bu sorunu. Ama ola ki çözemedi, hemen götürüp birkaç gün içerisinde ya da maksimum bir hafta içerisinde tamir ettirebileceğiniz bir teknisyeni olan bir kurumdan, güvenilir bir yerden almanızı tavsiye ederim. Yani marka değil bence nereden alındığı önemli. Ben böyle düşünüyorum. Peki şimdi üçüncü soruya cevap vereyim. Hangi yaş grubu için uygun? Şimdi bana soruyorlar ki ya hocam ben işte 45 yaşındayım, 50 yaşındayım, 35 yaşındayım vesaire ya da benim çocuğum 10 yaşında flüt çalabilir mi? Üst bir yaş sınırı yok bence. Yani ağır böyle bir KOAH hastası değilsiniz, ne bileyim ellerinizle ilgili çok ciddi bir sorununuz yoksa, yani sabit tutmayla, omuzlarınızla, kaslarınızla ilgili yani şuna engel bir fiziksel sorununuz yoksa bence üst sınır yok ama bir alt sınır mevcut. Şöyle tanımlıyorum ben onu. Aşağı yukarı konservatuvarlarda da böyledir. Bu model flütü çalabilmek için hemen hemen bir ortaokula geçmiş olmalı bir çocuk. Belki işte kız çocuklarımız için biraz daha böyle minyon isek biraz daha böyle 7. sınıf ve 8. sınıfı bekleyebiliriz. Çünkü kas olarak, yani omzumuzu kaldırdığımızda kas gücü olarak flütü taşımakta ya da diyafram kuvveti olarak zayıf, eksik gelebiliriz, eksik kalabiliriz. Bir diğer soruysa online mı yüz yüze mi ders almalıyım? Şimdi en çok sorulan sorulardan bir tanesi yine bu. Ben bunu şöyle söylüyorum. Şimdi eğer flütte herhangi iyi bir seviye demeyeyim de normal bir seviyeye geldiysek, yani sesleri sağlıklı çıkarabiliyorsak, tutuşumuz iyi ise, bir şeyler çalmayı artık öğrendiysek, yani flüt artık bize yavaş yavaş oturduysa, yani bir yerde yüz yüze bir ders aldığınızda hocanın size fiziksel bir müdahalesi gerekmiyorsa, yani aranızdaki eğitim iletişimi dinlemek, konuşmaksa, online ile yüz yüze hemen hemen hiçbir fark yok. Yüz yüze, şey özür dilerim, online dersin tek dezavantajı yeni başlangıçlarda bazen fiziksel müdahale gerekebiliyor. İşte eliniz böyle çalarken işte yani öğrenciye anlatıyorsunuz böyle olmaması gerek ya da bu böyle olmaması gerek vesaire diye. Ya da bana çok fazla yanlış başlamış, yanlış alışkanlıkları olan insanlar geliyor. Orada da bazen zorlanıyoruz. Ben o zaman yüz yüze derse yönlendiriyorum. Yani eli bir türlü böyle düzeltemiyoruz. Ya da işte dudak pozisyonunu düzeltemiyoruz. Buraya baskı uygulaması gerekiyor, onu düzeltemiyor. Fiziksel kontrol gerekiyor. Yani benim buradan çekip bakmam gerekiyor ya da elini net gözlemlemem, elinin şeklini değiştirmem gerekiyor. Bu tarz sıkıntılarımız varsa tabii yüz yüze dersi yönlenmemizde çok fayda var ama onun dışında işte biz artık teknik çalışacaksak, repertuar yapacaksak ha online ders, ha yüz yüze ders bence hiçbir farkı yok. Evet. Diğer bir soru, nota okumayı bilmeden flüt çalabilir miyiz? Şimdi nota okumayı bilmeden herhangi bir enstrüman tabii ki çalınabilir ama bunun için çok iyi bir kulak dolgunluğuna, müzik kulağına sahip olmamız gerekiyor. Ama eğer böyle bir durumumuz yoksa ne yazık ki nota okumayı öğrenmeniz gerekiyor. Nota okumak aslında çok zor bir iş değil. Ben şöyle tanımlarım. Yani flütü aktif olarak kullanacağımız aşağı yukarı 16 tane nota var. Yani hobi olarak çalan birisinin. 16 insanın ismini yüzüne bakarak ismini ezberlemek gibi bir şey. Bunları ezberledikten sonra çok rahatlıkla çalabilirsiniz. Tabii başlangıçta biraz disiplin istiyor nota okuma işi.
Sonra diğer bir soruya geçelim. Ne kadar sürede parça çalar? Bu tamamen sizin flüte ayırdığınız zamana bağlı. Şimdi ben öğrencilerime şunu öneriyorum ve buna bağlı olarak şöyle bir soru da var. Ne kadar çalışmam gerekli günde diye. Bu birbirine paralel bir soru. Eğer günde ilk bir ay, özellikle ilk bir ay, flütte bazı gereklilikler işte. Doğru tutuş, doğru tutuşa bağlı olarak doğru dudak pozisyonu oluşuyor. Şimdi insanlar çoğunlukla bunları birbiriyle ayrı düşünüyor. İlk önce dudak pozisyonumu oturtayım. Tamam, okey, doğru. Birazcık böyle başlıkta sadece dudak pozisyonu çalışıyoruz, doğru. Ama tutuş çok önemli değil gibi oluyor. Ama eğer doğru tutmazsak flütü doğru bir dudak pozisyonuna sahip olamayız. O yüzden ben hep şunu öneririm. İlk bir ay özellikle. Öğrencilerim ilk bir ay flütü bir hobi gibi değil de birazcık böyle iş gibi görmeliler. Maalesef böyle, tamam çok böyle kulağa hoş tınlamıyor olabilir. Kulakta hoş tınlamıyor olabilir ama ilerisi için bu hobide rahat ilerlememiz için, eğlenmemiz için sonrasında bir ay sonrasında birazcık iş gibi görmek gerekiyor. Dolayısıyla yani hiç değilse haftada 4 gün en az yarım saat zaman ayırmamız gerekiyor. Eğer iyi bir hocayla da çalışırsanız maksimum bir ay içerisinde temel gereklilikleri oturtmuş olursunuz. 2 ay içerisinde de sanırım yavaş yavaş artık parçalar çalmaya başlarsınız, düzenli çalıştığınız zaman. Son soru, flütü nasıl temizlemeliyim? Flütü nasıl temizlememiz gerekiyor? Bir öğrencim vardı zamanında. Engin abi o flütü yıkadığını <laughs> söylemişti bana. Ben çok şaşırmıştım. Sakın flütünüzü yıkamayın. Çünkü bunun içerisinde perdelerin altlarında pedler var. Bu pedler ıslandığı zaman özelliklerini yitiriyor ve artık ses kaçırmaya başlıyor flüt. O yüzden sakın flütleri yıkamıyoruz. İkincisi, dışarıda bırakmıyoruz. Pamuklu bir bezle flütlerin içerisinden çubuk çıkıyor. Onun ucuna takarak içini temizliyoruz ve sonra dışını gözlük bezi dokusunda fiber dokulu bir bezle siliyoruz ve kapatıp çaldıktan sonra kutumuza koyuyoruz mutlaka. Hemen ben çaldıktan sonra kutuya koyacaksak kesinlikle temizlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü içerisi tükürüklü kaldığında kutuya koyduğumuzda işte evimize giderken ya da alıp başka yere kaldırırken kutu ters dönebilir, içindeki tükürükler pedlere gelebilir. Bu da flütün ömrünü azaltan şeylerden bir tanesi. Herhangi bir şey sürmenize gerek yok. Temizlemek için asla gerek yok. İşte flütünüz kararabilir eğer açıkta bırakırsanız. Karardıktan sonra geçmiş olsun. Bence parlatmak için sakın bir yere göndermeyin. Gerek yok. Pedlere bir şey olmasın. Önemli olan pedler. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda artık yavaş yavaş detaylı olarak bu değindiğim konulara açmaya başlayacağım. Sağlıcakla kalın.